Kırklareli Üniversitesi Vize Meslek Yüksekokulu. Eğitim, öğretim ve araştırma kalitesiyle tanınmış, takım çalışmasını teşvik eden, katılımcı, paylaşımcı bir yönetime sahip, iş dünyasının ihtiyaçlarını karşılayabilen ve tercih edilebilen bir meslek yüksekokulu olmaktır. Vizyonuna sahip bir yüksekokuludur Vize Meslek Yüksekokulu. 1996 yılında Trakya Üniversitesi'ne bağlı olarak kurulmuş ve her zaman Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, kendisine güvenen, görev ve sorumluluklarının bilincinde olan, çözüm üretebilen meslek elemanı yetiştirmektir amacına bağlılığıyla devam etmektedir. Bünyesinde bulunan programlar, bankacılık ve sigortacılık, iş sağlığı ve güvenliği, sosyal hizmetler ve lojistik, lojistik 3+1 eğitim modelinde eğitime devam edecektir. 3+1 eğitim modeline göre bu programlarda öğrenim gören öğrencilerimiz 3 dönem okulda teorik ve uygulamalı dersleri aldıktan sonra bir dönem işletmelerde uygulamalı eğitim almaktadır. 3+1 uygulamalı eğitim modelinin öğrencilere avantajları arasında teorik bilgileri uygulama ile bütünleştirerek özgeçmişinde 4 aylık bir iş deneyiminin yanı sıra yeni iş başvurularında referans olacak iş dünyasının seçkin insanlarıyla tanışmış, sosyal ağlar kurmuş olacaktır. Konumu itibariyle düşünüldüğünde sanayi bölgelerine yakın olmasının yanında Trakya'nın tek sakin şehrinde yaşama imkanı sağlamaktadır. Uzman ve dinamik eğitim kadrosu ile gerekli eğitimi alacağınız yer Vize Meslek Yüksekokulu. Eğitim kalitesini arttırmak amaçlı pandemi zamanı olsa bile her zaman öğrencilerinin kariyerleri düşünülmektedir. Pandemi olmadığı zamanlardaki gibi etkinliklerin birinin başlayıp birinin bittiği, yeni etkinliklerin planlandığı yer Vize Meslek Yüksekokulu.